Sonuçta ben uzatmayayım. Ee, Amerikalı sporcuyla yaptığımız final müsabakasının sekizinci dakikanın uzatmanın bitimine iki üç saniye kala ve rakibim atak yaptı. Ben e, tam üstünde çıktım ve yani puan aldım, maç bitti. O zaman da e, daha sonraki yıllarda efsane olan o resimden de size ben takdim ederim. O sahne olan işte Amerikalı'nın üstünde ellerimi havaya kaldırdığım bir pozisyon oldu. Daha sonra bu futbol müsabakalarının sonunda olduğu gibi basın toplantısı yapılıyordu. Amerikalı gazeteci, e, Associated Press'in muhabiri bana orada soru sordu. Bizim sporcunun sırtına oturdunuz, ayıp değil mi dedi. Ben de dedim ki çok haklısınız. O zaman da Cumhuriyet'in yetmiş birinci yılıydı. Siz yetmiş bir yıldır Türk ve İslam aleminin sırtında oturuyorsunuz. Üç saniye ben oturdum, zorunuza mı gitti dedim. Basın